Çıksın şu anda Ankara'da Menderes'in önünde 5 dakika çok değil. 5 dakika. Bak 10 dakika demiyorum. 5 dakika dursunlar, güneşin barında durabilecekler mi? Yazıklar olsun onlara. Onların çoluğu çocuğu yok mu? Yazıklar olsun, onların torunu yok mu?
Bu yasa daha önce dediğimiz gibi geri çekilmişti. Şu an tekrar gündemde. Biliyorsunuz Milas'ımız zeytin kenti. Aynı zamanda daha önceden burada Işıkderesi mevkiinde çok iyi hatırlarım. Burada içilecek kadar kaliteli su çıkardı. Aynı zamanda Karısar bölgemizde su çıkanda çay balıklarıyla beraber çok güzel doğal bir ortam vardı. O su da içilecek kadar kaliteliydi. Şu anda yapılan patlatmalar, kontrolsüz bir şekilde yapılan bu patlatmalar sebebiyle Işıkderesi mevkii şu anda yok oldu. Sadece İkizköy'den Kala Kala Karadam mevkisi ve bu bölge kaldı. Zaten insanların şu anda içinde bulunduğu ekonomik koşullar gereği sadece zeytincilikle geçimlerini sağlıyorlar. Ve hunharca köylüleri düşünmeden bu yasayı geçirmeye çalışıyorlar. Su çıkandaki şu anda su kurumuş durumda. Bu katliama izin vermemek için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımızdan buradaki Muğla'daki il başkanımıza, milletvekillerimize, en alt kademedeki üyelerimize kadar İkizköylü hemşerilerimizin yanında olduk, yanında olmaya devam edeceğiz.
Akbelen artık sadece bir orman değil, emekle, direnişle, mücadeleyle özdeşleşmiş bir semboldür. Akbelen bir halkın iradesi, bir toprağın sesi, bir direnişin adıdır. Bu direnişin kalbine şimdi bir hançer saplanmak istenmektedir. Meclise getirilen yasa tasarısıyla zeytinliklerimizi ranta, ormanlarımızı talana açmak istiyorlar. Bu sadece ağaçla sınırlı bir mesele değil. Bu tasarı doğaya, alın terimize, köylünün emeğine, kültürel mirasımıza ve çocuklarımızın geleceğine yönelik açık bir saldırıdır. Toprakla bağı olan herkesin karşı çıkması gereken bir yağma düzenlemesidir. Değerli hemşerilerim, bugün artık çok açık bir tabloyla karşı karşıyayız. Milletle bağı kopmuş olan iktidar ayakta kalmak için elindeki son koza sermayeye sarılmış durumdadır. Her fırsatı, her yetkiyi, her kanun maddesini sermayeye teslim etmektedir.
Ve şimdi o sermayeye istediklerini vererek hem halk üzerinde bir baskı aracına dönüştürüyorlar, hem de köylünün atalık topraklarına çökerek tarihini çalıyorlar. Zeytinliklerimizi yok etmek için çıkarılan bu yasa işte bu baskının ta kendisidir.